İdeal serbest pistonlu kapta 1.6 gram helyum gazı ile bir miktar H2 gazı şekildeki gibi dengededir. Aynı sıcaklıkta kaba M musluğundan 1,204 10 üzeri 23 tane helyum gazı taneciği eklenirken K musluğundan 0,4 gram hidrojen gazı dışarı çıkarılmaktadır. Son durumda piston nerede durur demiş. Sınav formatında bir sınav sorusu formatında bir soru. Şimdi öncelikle verilenlerin mollerini bir bulalım. Şimdi 1.6 gram helyum demiş. Helyum mol kütlesi kaçtı? 4'tü. 1.6 bölü 4'ten 0,4 mol helyum var. Şurası 0,4 mol diyelim. 0,4 mol. Peki bize soruda demiş ki ideal serbest piston mu? Bu ne demek? Yani her durumda bu taraftaki basınçla kırmızıyla gösterelim. Sol taraftaki basınçla sağ taraftaki basınç her zaman birbirine eşittir. Peki denklemimizi yazalım. P, V, N, R, T. Yani basınç her zaman sabit olacak. Sıcaklık da sabit. Hep aynı sıcaklıkta demiş. T ile de işimiz yok. R zaten sabit bir değer. O zaman gazların mol sayılarıyla hacimleri nedir? Doğru orantılıdır. Şimdi o zaman baktığım zaman yukarıdaki soru kısmında ne diyor? Şurası 2 birimlik bir alan. Şurası ise 4 birimlik bir alan. Çünkü bakın 1, 2, 3, 4. Bu tarafta 1, 2. Şurası da 2 birimlik bir alan. Yani 2 birimlik yerde 0,4 mol gaz varsa 4 birimlik yerde ne olacak? 2 katı yani 0,8 mol hidrojen gazı olacak. Yani ilk durumdaki gazların mol sayıları bu şekilde. Bize soruda bazı işlemler yaptırıyor. Ne demiş? M musluğundan yani şuradan 1,204 10 üzeri 23 tane helyum gazı eklenir diyor. Bu ne kadar mole denk geliyor? 1,204 6,02 diyelim. 10 üzeri 23'ler birbirini götürecek. Burası 1 bölü 5 yani 0,2 mol daha ilave ediliyor. Diğerinde de ne oluyor? 0,4 gram H2 gazı dışarı çıkarılmaktadır demiş. Yani 0,2 gram H2 gazını da şuraya yapalım. 0,2 bölü 2'den 0,1 pardon 0,4 bölü 2'den 0,2 mol H2 gazı dışarı çıkartılacak. Yani 0,6 moldü. 0,2'si 0,8 moldü. 0,2 molü çıkartılırsa ne kaldı geriye? 0,6 mol kaldı. Yani son durumda sol tarafta 0,6 mol, sağ tarafta da şurada ilave olduğundan dolayı gene 0,6 mol. Yani iki tarafta da eşit mol sayısında gazlar olduğuna göre ne olacaktı? Hacimleri de eşit olacak. Yani kap toplam 6 bölme ise 3 bölme bir tarafta, 3 bölme diğer tarafta gazlar ayrılacak. Yani o zaman ne olacak? C noktasında bu piston duracaktır. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı.